Herkese merhabalar arkadaşlar. İlk tarifimiz çok beğenildiği için, evet 14 kişi tarafından beğenildiği için şimdi ikinci tarifimize geçtik.
14 beğeni.
Tarifimiz ne olacak Rabia şefim?
Brownie tarifi.
Brownie tarifi. Evet, şimdi ilk olarak malzemeleri almaya başlayalım. İlk malzememiz
3 adet yumurta. 1 su bardağı şeker. 250 gram bitter çikolata. 200 gram tereyağı. Yarım su bardağı un. Bir paket vanilin. Brownie'nin içinde tat vermesi için beyaz çikolata. Şimdi yapımına geçiyoruz. 3 adet yumurta ve şekeri çırpacağız. 1 su bardağı şekeri katıyorum. Ve uzun bir süre çırpıyorum. Karışım macun kıvamına gelene kadar çırpıyorum.
kıvam almaya başladı mı Rabia şefim?
Evet, ama biraz daha karıştırmam gerekiyor. Şimdi karışımın içine eritilmiş tereyağı ve bitter çikolata karışımını ekleyeceğiz. Eritiyorum. Bu arada önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyoruz. Şimdiden takabilirsiniz. Tereyağının içine bitter çikolataları ekliyorum. Eriyene kadar karıştırıyorum.
Tamamen erimesi mi lazım bunu?
Evet, tamamen erimesi lazım. Karışması lazım ikisinin birbirine.
Tamam, bakıyoruz kıvama.
Şu an karıştı ikisi birbirine, çok güzel oldu.
Kıvam bu mudur şefim?
Budur. Şimdi yumurtalı karışımın içine dökeceğim ve karıştıracağım.
Ne yapıyoruz şefim?
İkisini birbirine karıştırıyoruz. Yavaş yavaş öyle bölüm bölüm dök. Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Alttan ortaya doğru böyle çevirerek karıştırıyorum.
Peki bunun sebebi ne?
Çikolata böyle daha çok ortada kalacak ve böyle ganaj tadı gibi bir tat verecek. Piştiğinde de içinin yumuşak olması gerekiyor.
Rabia şefim.
<laughs> Neydi? İçine yarım su bardağı un ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Ya da şimdi karıştırmayacağım. İçine vanilyayı da ekleyeyim, öyle karıştırayım.
Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi altta bir borcamımız var. Bu borcama gelecek şekilde önce bir yanlardan gelecek şekilde kesiyorum. Ama burada bir püf noktamız var. Şurada burası uyuyacak ama burada gördüğünüz kısımlar biraz artacak. Bu birinci nokta. Şimdi altına biraz yağ döküyoruz. Yağlı kağıdımız oraya yapışsın istiyoruz biz şu an. Tamam. Evet, fırçası olmayanlar olabilir. Şu şekilde peçeteyi yapıyorsunuz. Peçeteyle yayabiliriz. Çok güzel oldu. Şimdi bunu bu şekilde koyuyoruz. Şimdi diğer parçayı da aynı şekilde bu şekilde gelecek şekilde koyuyoruz. Bunun sebebi de brownie'nin kolay bir şekilde içinden çıkması. Şimdi bir de yine böyle bu şekilde bir parça koyduk. Gördüğünüz gibi bir buradan çıkıntılı olacak, bir de artı şeklinde yapıyoruz. Bu da tekrar buraya yapışsın diye tekrar yağ döküyoruz. Şimdi bunu da bu şekilde. Tamamdır, tabağımız hazır.
Şimdi borcama döküyorum.
Karışımın yarısını sadece boşaltıyoruz.
Şimdi üstüne parça parça beyaz çikolatalarımızı ekleyeceğiz.
Biz bunu kullandık arkadaşlar, BİM'deki katmer diye. Çikolatalarımızı bu gördüğünüz bu şekilde hepsini tek tek parçaladık. Şimdi bunları diziyoruz.
Ve diziyorum.
9 parça mı çıkacak yani o zaman şefim?
Evet. 9 parça.
Çok bastırmıyoruz değil mi altına girmesin diye?
Aynen altına. Ve geri kalan harcı üstüne dökeceğiz. Çikolata katı bir malzeme olduğu için çikolata ve tereyağı karışımı harcı birazcık dondurdu ve biraz ısıttık. Elinizi çabuk tutmanız önemli bu yüzden. Her zaman söylediğimiz gibi.
İsraf yok. Bakın.
Şimdi fırına gönderiyorum. Tekrar hatırlatıyoruz. Fırını 180 derecede önceden ısıttık. Yarım saat pişecek. Yarım saat oldu, hatta biraz geçti. Oo, çok güzel kokuyor. Alıyorum ben. Kekimizi çıkarttım. Şimdi en kötü kısma geldik. Bekleyeceğiz.
Ne kadar bekleyeceğiz?
Bir 10 dakika bekleyebiliriz.
Üstünün sertleşmesi için 10 dakika kadar bekleyeceğiz.
Üstünün böyle ince zar gibi bir tabak olması gerekiyor. Kuruduğunda daha güzel görünecek. Şu an görünmüyor sanırım. Çok güzel. Çok güzel kokuyor.
Evet, bekleme aşamasındayız hala.
Elimi de şöyle çek. Bekliyorum. <laughs> Az önce dayanamadım ve biraz yedim. Tekrar tadıyorum.
Yemin ederim mükemmel olmuş. Hatırlatma yapayım, bir sonraki videoda da latte yapacağız. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.